Aa, ay biz nereye geldik böyle? <laughs>
Aferin size ya çocuklar. Renk uyumu falan şahane. Detaylar.
Beğendiniz mi?
Süper.
Abimler yapmış baba. Annemin haberi bile yokmuş.
Öyle mi? E peki şimdi var mı? Ve Betüş nerede peki?
İçeride gelir şimdi.
Buradayım canım. Ne iyi ettiniz de böyle geldiniz. Çok sevindim.
Dur bir bakayım sana böyle. Sen ağladın mı?
Eskiden gittiğimiz bir yılbaşı gecesini hatırladık baba. Teyzemi falan.
Hayat devam ediyor. Etmeli. Çocuklarımız var. Her yeni yıl hayattan güzellikler dilemeye devam etmeliyiz.
Enişte seni üzdüm galiba. Özür dilerim.
Yok yok yok, üzülmedim. Tam tersi. Yani teyzenizi unutmamış olmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Benim üzüntüm başka. Ama anneniz çok doğru söylüyor. O bizim kalbimizde ama hayat devam ediyor.
Hı.